Ben derviş. Boşnak bir çobanın oğlu derviş. Açlık ve yoksullukla geçti çocukluğum. Öyle ki Yeniçeriler beni aldığında sırtımda yırtık bir gömlek, ayağımda delik bir pabuç vardı. Bu yüzden derviş dediler adıma. Derviş. Bosna'daki tek iyi hatıram onun yüzüdür. Milyatska nehrinin kıyısındaydık. Bir ceylan gibi suya inmiş, yalnız ve ürkekti. Bir an kaldırdı başını. Dudağının üstünde küçük şirin bir ben vardı. Gülümsedi. Öyle sıcak, öyle içten baktı ki. Sonra bir ses duydum. Helen dedi biri uzaktan. İsmi Helen'miş. Zeus'un kızı. Bir tanrıca. Onu bir daha hiç göremedim. Ta ki yıllar sonra kader bizi İstanbul'da, aynı sarayda buluşturana dek. Gözler aynı, bakışlar aynı. Dudağının üzerindeki ben aynı. Biliyorum, bu ateş ikimizi de yakacak bir gün. Hünkârım, bağışlayın. Geldiğinizi fark etmedim.
Beni de uyku tutmadı derviş. Senin fikrini almak istediğim bir husus var.
Canınızı sıkan bir şey mi oldu?
Zülfikar Ağa. Onun gibi sadık, dirayetli bir ağayı bulmak çok güç. İstiyorum ki bana daha yakın olsun. Sen ne dersin?
Siz nasıl münasip görürsünüz hünkârım?
Daha evvel bahsettiğim bir husus vardı. Kırım Han'ı Gazi Giray'a bir gözdağı vermeliyiz.
Yeğenleri. Şahin ve Mehmet'i bırakmamı istiyorsun.
Şahin Giray'ın yaptıkları zinhar kabul edilemez. Ve cezasını çekmeli. Ancak Mehmet Giray abisine benzemez. Makul ve uysal biridir. En azından onu çıkarabiliriz.